Çoğu antürk kazası. Örülü oranları da. fazla <laughs> bu kazcı taşıyabilmek çok zor bugün kasksız çıkmıştım. Ama mutlaka bugünden sonra kaskımı takacağım. Efendim ama biliyor musunuz? Yüzde altmış beş oranında trafik kazaları. Doğru. Motordan oluyor. Ve ölümlerin sebebi ise yani genellikle ölümlerin sebebi ise kaskı olmamıştan dolayı. Tamam. Bir dahakine takacağım. Evet bu gençlerimiz ııı e, hem bilinç uyandırmak hem de Kask olmayanlara kask hediye etmek için bugün bu projeyi geliştirdiler. Özellikle Antalya'mız Türkiye'de birinci sırada motobisiklet oranında. Evet. Ve ciddi manada kazalarında önemli bir bölümü motobisikletlerin e, karıştığı kazalar oluyor. O yüzden motobisikletlerin üzerinde kaborta sizsiniz. Doğru diyorsunuz. Kaskını takmaya tak. Meclisimiz Turuncu Meclis kurulacağımızı geliştirmek evet. için böyle projeler yapıyoruz. Tamam. Bu bizim ilk projemiz. teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bilgilerden evet. dolayı. için Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, Olacak evet. mı? Evet. Teşekkür ediyorum. Bu e, bilgilerden dolayı. E, genç arkadaşlarım da bu bilgilerden dolayı bize e, biraz e, ders vermiş oldular. Bu için teşekkür ediyorum kedilerime. Kaskınız neden yok? Kaskım eskidir. Kaskınız Yerisi eskidir. daha iyi oldu şu <laughs> anda. Peki efendim, Kumluya'da kaza oranlarının çoğunun motor olduğunu biliyor musunuz? Evet, dikkatsiz sürücüler yok Dikkat evet, ederseniz bir şey olmaz. Neden? Dikkatsizlikten dolayı. Evet. Dikkat, bir bilinçsiz sürücülükten dolayı. Evet, kurallara uymadığımız evet. için. Ve daha çok e, kask takmadığımız için. Evet. Niye kaskımız yok? E, motoru yine aldım, o yüzden e, kask e, dağılmaya olmadı. Evet teşekkür ederim bu arada. Emeğe geçen herkese elinize sağlık. Bir işler dediniz. Bundan sonra daha dikkatli yola çıkacağız inşallah. İnşallah evet. bir evet. Evet, Not ettik değil mi sürücümüzü? Evet. Ehliyetini kontrol ettik. Ehliyetimiz var. Kaskınızı hediye ettik. Cezamızı yazmadık. Ama bir sonraki trafik kontrollerimizde kassız görürsek bu sefer ceza işlemi uygulayacağımızı, uyarımızı da yaptık. Ve sloganımız neydi? Kaskını Kask, Kask, tak, Hayat. tak. Hayat. Bu uygulamayı da emniyetteki trafikteki arkadaşlarımızla beraber Müjgan Çetin okullarındaki öğrencilerimiz oluşturmuş oldukları Turuncu Meclis ile bugün bu uygulamayı beraberce yapıyoruz. Bu uygulamanın amacı kas kullanımını arttırmak ve bilinç oluşturmak. Hepinizin de bildiği gibi Antalya'mızda her iki kişiye bir otobüsiklet düşüyor. Ve ciddi manada otobüsikletlerimizin karıştığı hem ölümlü hem de yaralamalı trafik kazaları meydana gelmekte. Bu da bizi derinden üzmektedir. Bugün çocuklarımız Yine kendi çabalarıyla tedarik ettikleri 50'ye yakın kaskı e, vatandaşlarımıza dağıtmak hem de bilinç oluşturmak için bir araya geldiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hepinize güzel bir şekilde akan yaralamaların ölümlerin olmadığı bir trafik diliyorum ve sürücülerimize de kaskını tak hayatta kal diyorum. Kaskını tak hayata ak! size hayata bağlayacak tek şey burada enstitülerde evet. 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 evet.